Âşıklar zümresin aşk etti meftûn. Her biri bir özge sevdâda kaldı. Muhabbet sırrını faş etti Mecnûn. Gönlü gözü vech-i Leylâ'da kaldı. Ey dost, ey dost, ey dost. Her kim sülûk etti, etti bu özge kâra. Her kim sülûk etti bu özge kâra, Akibet meta-ı çıktı pazara. En-el-Hakk söyledi Mansur'u dâra, Çektiler Nesimi davada kaldı, davada kaldı. Arifler yâr ile ağyâr seçti, ağyâr seçti. Arifler yâr ile ağyârı seçti. Aşk elinden cam-ı şehâdet içti. Gazilerin kanı sicile geçti. Zülfikâr-ı Haydar deryâda kaldı, deryâda kaldı. Gedai alemden ben aldım ibret, ben aldım ibret. Gedai alemden ben aldım ibret. Yaktı derûnumu nâr-ı muhabbet. İlişti çeşmime bir sırrı hikmet. Can gözü mahvel esrada kaldı, esrada kaldı. Can gözü mahvel esrada kaldı, esrada kaldı.